Turan amca olmasaydı beni hapiste mi bırakacaktın?
Sana başından beri söylüyorum. Savcıyla sevgilisi seni kandırıyorlar.
Ne sevgilisi?
Umurlarında değilsin. O koruduğunuz kişi kimse onu kurtarmanın peşindeler.
Kimin sevgilisi? Kimi koruyor bunlar? Ne diyor bu adam?
Parlak savcınız avukat sevgilisiyle beraber hepinizin arkasından işler çeviriyor Müsteşar Bey.
İftira atıyor. Kızı kaçırdığın, evini yaktığın yetmedi mi? Daha ne istiyorsun?
Ne demek ev yakmak, kız kaçırmak he? Meryem doğru mu kızım bunlar? Peki madem öyle, bu adam elini kolunu sallaya sallaya nasıl geziyor ortalıkta?
Onu Meryem'e sorsanız daha iyi olur efendim.
Şikayetçi olmadım.
Seni tehdit mi ettiler kızım? Söyle.
Meryem hadi artık söylesene, korkma şu heriften.
Onunla bir ilgisi yok. Ben kendim istemedim.
Ben de açayım o zaman eski defterleri. Yurdal Sargun'dan para aldığını mesela.
Kurtulamayacağını anladı, yalanla iftirayla sıyrılmaya çalışıyor. Aynı babası gibi.
Babamı benden daha iyi tanırsın. Parayı sevdiğin için belki benden fazla seversin.
Efendim telefon size.
Bırak şimdi telefonu telefonu. Ne diyor bu herif?
Efendim başsavcı önemli dedi. Yurdal Sargun'la ilgiliymiş.
Peki ver.
Efendim Yurdal Sargun'un evindeyiz.
Hey, ne yapıyorsunuz? Orası yatak odası.
Önce holding basılacaktı. Ev değil.
Ne bir güçlü, ne oluyor?
Baskından haberleri olmuş.
Nasıl?
Zannedersem içimizden bilgi sızdıran birileri var.
Peki Yurdal Sargun?
Kaçmış.
Ne demek kaçmış?
Lütfen müdahale etmeyin.
Ya neredesiniz? Her yer polis burada.
Nazcığım tamam sen sakin ol, merak etme. Biz abinleyiz, geleceğiz şimdi.
Başsavcım.
Efendim Savaş Sargun da burada değil.
Tamam. Savaş Sargun için bir ekip yollayın. Benim evime.
Anlamadım.
Savaş Sargun şu anda benim yanımda. Benim evime bir ekip yollayın dedim.
Tamam efendim.
Savaş Sargun gözaltına alınacak. Arkadaşlar birazdan geliyorlar.
Tamam. Gelsin bakalım arkadaşlar.
Meryem?
Meryem, iyi misin kızım sen?
Ben bir su getireyim.
O korumaya çalıştığın kişi sadece Sevinç'i öldürmedi. Seni hapse attırıp kurtulmaya çalıştı. Turan amcan olmasa hala içerideydin, aç gözünü artık.
Davaya siz müdahale ettiniz. Kendin söyledin, sen baban.
Babamın gücü ancak para için her şeyi yapan adamlara yeter.
Şu herifi alsanız hadi, ne duruyor? Alın şu adamı.
Hiç işine gelmiyor değil mi Meryem'le konuşmak?
Meryem niye seni rahatsız etmesine izin veriyorsun?
Rahatsız olsaydım söylerdim.
E söyle o zaman.
Halit, gidelim.
Efendim? Müsaadeniz olursa bu davada ben de sizinle olsam.
Bu davada sen yoksun Oktay.
Ama efendim, o herifin attığı iftiralar beni zan altında bırakıyor.
İşini iyi yapana iftira işlemez.
Bu dava sürecinde çok şey öğrendim. Sargunlar hakkında bildiklerim var.
Peki Oktay. Peki. Kızım, sen bu akşam misafirimiz ol, olur mu?
Yurdal'ı yakalayacağım. O herifin söylediklerinin yalan olduğunu sana ispatlayacağım.
Hadi kızım içeri girelim, yatağını hazırlayayım.
Ayıp olmayacaksa ben eve gitmek istiyorum.
Bu saatte.
Duramayacağım.
Oktay'a kafan takıldı değil mi? Ne dedi o adam öyle avukat sevgilisi falan? Yok Yurdal'dan para alıyor.
Bilmiyorum.
Olacak iş değil kızım bunlar. Şeytan olsa yüzünü belli eder. Kaç yıldır tanıyorsun.
Kusura bakmayın. Sizi de rahatsız ettik.
Kalsaydın içim rahat edecekti ama. Peki madem. Samet bıraksın seni. Artık buna itiraz istemiyorum. Tamam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.